Merhaba sevgili Oğlak Burçları. <laughs> Ay boğazıma bir şey takıldı. Ben Ayşe Abla, kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyelim. Sevgili Oğlaklar, kiminiz çok yoğun çalışıyor. Belki gurbette, belki ailesinden uzakta çok yoğun çalışıyor ve bir hedefi var. Kiminiz aile içinde bir takım problemler yaşamış, ihanet olmuş, belki aldatma olmuş, tartışmalar olmuş ve yuvasını bozup bozmama konusunda biraz duygusal ve kararsız. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Hadi bakalım, bismillah. Evet, sanki yüzdün yüzdün kuyruğuna geldiğinde ufacık nokta kadar bir şey kaldı. Beklediğin her neyse hedefinle ilgili, sanki bu zamana kadar hep bekledin, hep umut ettin, bir türlü olmadı, vazgeçtin. Hayır, vazgeçme. Hedeflerine adım adım yaklaştığının farkındasın. Yeter ki dirayetli ol, yeter ki mantıklı hareket et. Dev bir kuş, üzerinde bir kadın ve bu kadın bu kuşu yönlendirmeye çalışıyor. Bir kadından size gelecek bir haber, bir destek, kafanızdaki bazı soru işaretlerinin cevabını almanıza sebep olacak. Büyük bir e, arazi düşünün, ova, sit alanı gibi. Burayla bağlantılı, e, buranın alım satım işini mi yapacaksınız ya da burayla alındı da ortak bir hastane, bir otel inşaatı mı olacak? Bu işte uğraşıyorsanız e, bazı Oğlak kardeşlerim, işlerinizde yeni yeni başlangıçlar var. Artık etrafınızda bir ferahlama olmuş, önünüzdeki duvarların yavaş yavaş kırıldığını ve kapılarınızın ardına kadar açıldığını görebilirsiniz. Devletle alakalı, emniyetle alakalı bir evrak işiniz olabilir. Yurt dışındasınızdır, ülkenizden ayrı, işte oturma izni, vize, bilmem ne, çalışma izni, bununla ilgili bir işiniz olabilir. Veya işte ehliyet alacaksınızdır, ehliyetle ilgili belgeler olabilir. Bir işiniz var. Bir çam ağacı, böyle umutsuzca ektiğiniz, aman tutar mı tutmaz mı diye düşündüğünüz bir çam ağacınızın dallanıp bullanıp büyüdüğünü ve yeşerdiğini görecektiniz. Göreceksiniz. Yani umudunuzun, niyetinizin olduğunu görecek ve bu da size büyük bir mutluluk verecek inşallah. Beden ağrıları olabilir, baş ağrıları ve uykusuzluktan kaynaklı enerji düşüklüğü biraz sizi yorabilir sevgili Oğlak burçları. Parayla ilgili güzel bir gelişme var. Bir limit düşünürsün beklediğin ama ondan fazla bir limit alabilirsin. Bu da seni mutlu edecektir inşallah diyelim. Haydi bakalım tabağınıza bakalım.
Evet, etrafınız kalabalık ama biraz duygusallık var. Niyetiniz her neyse hızla niyetinizin olacağını görebilirsiniz. Çok güzel bir gelin çıkmış. Bir evlilik var. Bu böyle çok mutlu kalabalıkların içinde bir e, düğün. Sanki hem kır düğünü hem salon düğünü gibi olacak. E, geyik çıkmış. Geyiği ben çok severim. Cennet hayvanı derim yani. E, yurt dışı yurt dışı bağlantılarınız var dediğim gibi. Yurt dışına yerleşmek, orada bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Aileniz oradadır. Ailenizle bağlantıya geçmek isteyebilirsinizdir. Küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. Çene ve ağız e, sıkıntısı varsa sevgili oğlaklar. Bir yılan kafasını çıkarmış ama çıkmıyor. Etrafınızda sinsice size dostane yaklaşan ama her an fırsatını bulur bulmaz size saldırmaya çalışan biri olacak. Dikkat edin. Bir de iki papaz çıkmış. Ben papazları yurt dışına da yor- yorarım. Ee, iki ayrı alternatifli teklifiniz gelebilir. Telefonun ucunda bir göz aydınlığınız var. Bir de bir yemek mi vermeyi düşünüyorsunuz? Hani böyle ölmüşlerin ruhuna bir mevlüt mü yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bazı e, düşünceleri çevrenizle paylaşabilirsiniz. Muradınızın olacağı, atınızın hanenizin ortasına girdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, ailenden bir erkeğin desteğiyle sıkıntıda olduğunuz bir durumu atlatacaksınız inşallah. Risk almaktan çekinme, dileğin, niyetin her neyse bunları gözlemle, incele ve niyetini, dileğini yap. Beklediğin bir evrak haberi geliyor. Uzaklardan annen, eşin, yakının bir haberleşme olacak. O insanın biraz sıkıntısını üzülebilirsiniz. Bütün gücünle çalışıyorsun, mücadele ediyorsun ve haklı karşılığını alacaksın. Ama lütfen başkalarını düzeltemezsin. Kimse için de kendini yorma. Taşıyamayacağın kadar yükte yüklenme. Hakkında hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu unutmayalım. Hayvan sahiplenelim. Lütfen güzel, e, huzurlu, mutlu günleri düşünelim. Umutsuzluktan vazgeçelim. Hayırlı haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.